Evet, selamünaleyküm cümleten. Neden devrimci İslam sorusunu e, kendi hayatımdan anlatmaya çalışacağım, cevaplandırmaya çalışacağım. Öncelikle sahibimiz Allah Teala Hazretlerine hamdolsun. Çünkü bana hayatım boyunca değişik e, yaşam şekillerini e, yaşattı, gösterdi ve onların içeriğini e, deyim yerindeyse e, tamamıyla kavrattı. Ne demek istiyorum? Gençlik döneminde tabii ki e, çevremizdeki e, işte söylenen ya da o dönemin propaganda edilen bilgilerini e, gerçek olarak sandık ve bir dönem onun peşine gittik. Yani gençlik dönemimdeki hayatımdan söz etmek istiyorum. Yani solculuk dönemimden, yani komünistlik döneminden. Hamdolsun sahibimize. İyi ki, çünkü ben e, yani yaratılış itibariyle meraklı bir insanım. Tabii böyle güzel kelimelerle gelindiğinde işte barış, eşitlik, kardeşlik, ilericilik, işte böyle güzel süslü cümleler tabii o zamanki gençlik dönemimizin etkileyen sloganlardandı. Fakat e, okul, üniversite bittiğinde işte Ziraat Fakültesini bitirdim en son Erzurum'da. Ondan sonra bu mesele üzerine biraz daha işin derinliğine okuma, araştırma merakı doğdu. Tabii bir şekilde yine onun ayrıntılarına girmeyeceğim. Memleketi askerlikten, yedek subaylıktan sonra e, bırakıp işte Avrupa'ya, Avusturya, Almanya e, işte maceraları başladım. E, burada Bu, bu gurbet hayatında bu meselenin özünü, teorik yapısını e, okumaya, araştırmaya başladım. Hakikaten yani dediğim gibi yani yaratılış itibariyle meraklı bir insan olduğum için işin özünü okumaya başladım. İşin felsefesini okumaya başladım. Dolayısıyla o, o zamanki yani komünizmin, materyalizmin işte e, kökenini iyi araştırdığımda, gördüğümde anladım ki büyük bir yanılgının, büyük bir kandırmanın, büyük bir e, ikiyüzlülüğün içinde olduğumu anladım. Yani e, tabii bu zaman içinde, süreç içinde yavaş yavaş olup gelişen şeyler bir anda hop diye olmuyor. Fikirlerin e, yani yerini yerine oturması gerekiyor, doğru bilgilerin. İşte bu, bu komünizmin temelinin kökenini, yani e, diyalektik maddeciliğin kökeninin aslında bilimsel gibi gözüküp de aslında hiç bilimsel olmadığını anladıktan sonra ben bu manada e, dini, gerçek yani dini araştırmalara başladım. Tabii ben yani klasik bir cumhuriyetten sonra artık ne kadar Müslümanlık var ise klasik bir Müslüman bir aileden geliyorum. Giresun Kabaköy'den. Efendim, fakat ondan sonra işte Kur'an-ı Kerim'i okuma araştırma dönemlerim başladı. Tabii bu yarım e, lisanımızda, yarım dilimizde. Çünkü atamın dedemin dilini de Osmanlıca Türkçesini de yasaklamış birileri, insanlar tabii yani. Keşke onun onun lisanıyla, alfabesiyle okumuş olsaydım belki Kur'an'dan şimdiki alacağımız, alacağım e, gıdanın belki e, daha fazlasını alacaktım. Neyse, konuyu dağıtmıyorum. Kur'an-ı Kerim'i okuyup okumaya, araştırmaya başladıktan sonra e, gördüm ki müthiş bir derinlik var. Ve bir yandan e, işte hayatı e, açıklarken, insanın kendisini açıklarken bilmem saçma sapan tesadüflerin üzerine e, her şeyi kuran Marx'lar, işte Lenin'ler, Mao'lar, Kamal'lar ne derseniz deyin, bütün o Allah düşmanlarının diğer yandan hakikatin, hakikat, yani diğer yandan gördüm ki hakikaten yani insanın ve tabiatın, hayatın ve kainatın Kur'an-ı Kerim'de muhteşem anlatımı ve ifade edilmesini gördüm ve bu, tabii bu, bu yavaş yavaş benim hayatımın değişik ikinci asıl yönünden şekillenmesine neden oldu. Tabii otuzlu yaşlarından sonraki oluşan şeyler. Burada tabii bu dönemde aynı zamanda bu diyalektik maddecilik, Marksizmin yani Leninizmin kökeninin aynı zamanda şunu gördüm, şeytanet olduğunu gördüm. Aslında kısa çerçevede dersek, anlatırsak aslında iki güç çarpışıyor. İki güç çarpışıyor dünyada. Yani işte bunu daha önce de söylemeye çalıştım. Rahmani güçlerle şeytani güçler. Fakat bu rahmani güçlerin hepsi rahmani gözüken hepsi rahmani değil. Yani şeytanilerin de öyle. Yani dolayısıyla çok karmaşıklıklar var. Yani karmaşa var. O, o bakımdan yani işte bu karmaşanın netleşmesi için Kur'an-ı Kerim'imiz bu anlamda müthiş. Bir tam bir ayraç, turnusol şey kağıdı dedikleri, yani doğruyu eğriden ayıran, işte yanlışı işte doğrudan ayıran, efendim şeytani rahmaniden ayıran bir kitabımız var. Bu kitabımızı tabii ki bizlere e, e, ulaşmasını, bizlere gelmesini sağlayan Efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de sonsuz şükran ve hürmetlerime e, burada söylemek istiyorum.
Bu noktada işte bu, bu çerçeveden sonra İslam'ın özünü anlama, anladıktan sonra, anlamaya başladıktan sonra büyük bir hayatın, insanın e, açıklanmasını, insanın yaratılışını, insanın oluşunun, bütün her şeyin, bütün alemlerin oluşunun hakikaten öyle basit şey olmayacağı zaten biraz ayrıntılı düşününce bunu hemen ortaya çıkıyor. Zaman içinde tabii bu fikirler, düşünceler iyice düşününce, tabii tefekkür düşününce bunlar insanların, insanın pencereleri açılıyor. Hakikaten çok açılıyor. Çok büyük bir olay bu. Yani hamdolsun Rabbimize aslında bu yani sadece işte belli insanlara has olan şeyler değil. İnsanlara Rabbimiz insanların hepsine vermiş bunu. Tefekkür ve derinleştiği zaman Rabbimiz ikramlarını artırıyor. İkramlar burada yani şey değil. Ben basit bir köylü çocuğuyum. Ben basit bir köylü çocuğuyum. Bu koşullarda aldığım bu ilimle benim pencerelerimin çok açıldığını inanıyorum. Bunu açan Rabbimiz, hamdolsun ona. Dolayısıyla dolayısıyla neden devrimci İslam? Çünkü burada şeytaniler insanları kandırırken, dikkat edin iki yüz üç yüz yılda Marxlar, Leninler ne yapıyordu? Emek, emek, barış, eşitlik, kardeşlik. Oysa hepsi onların vicdansız ve yalancı insanlar. Çünkü zerre kadar vicdanları olsa, vicdanları olsa ve zerre kadar emeğe saygıları olmuş olsa şu kendilerine bir bakardı. İnsanın kendi vücudundaki emeği görebilmesi için insanın ne olması lazım? Değil mi? Yani bunu niçin insan hesap etmez? Yani Marx'a soruyorum, o sakallı Marx'a. Yani bana göre hepsi çakal ve şeytani insanlar. Ya kardeşim o kadar boy boy kitap yazmana ne gerek vardı? Sen şu kendindeki emeğin görüp önce onun hakkını verdin mi? Sen kendinin yapılmasını ve yaratılmasında birileri sana emek vermiş. Emek vermiş. Sen onu hakikaten önce görüp tespit ettin mi? Yok. Etmedin. Etmediğin için zaten öyle boylarca kitap yazdı. Yani dostlar kısaca arkadaşlar, yoldaşlar, yani İslami manada da yoldur. Çünkü biz Allah yolu yolcularıyız. Dolayısıyla yoldaş demekte de bir sakınca yok. Allah'ın yolunda Allah'ı arayan, onun hakikatinin peşinde olan ama samimi, samimi. Yani böyle kalben her şeyini teslim olmuş olacak Allah'a. Yani işte devrimci İslam'ın özü bu. Ya şurada biraz İslam, ya biraz gözükeyim falan işte biraz şey, bu tarz İslam değil. Bunu kimse kendini kandırmasın. Böyle bir İslam yok aslında. Böyle bir İslam yok. Zaten rahmaniyet ve şeytaniyet buralarda derinleşiyor. Bunu zaten ayrıntılarını ileride görmeye çalışacağız. Yani kısaca dostlar, hayatın bakışı, hayatın bizlere sunulması, hayatın ikramı, insanın yaratılması, tabiatın yaratılması, efendim e, kainatın, alemlerin yaratılması bir devrim, bir devrimlerin üzeri bir devrim. Yani akılları, akılları allak bullak eden bir yapı. Yani insan bundan daha büyük bir devrimi, daha büyük bir oluşu, daha büyük bir hakikati nasıl başka ifade edebilir? Yani devrim der ki tabii bu büyük bir coşku. Aa inandık falan, böyle basit bir şey değil bu kadar. Allah yaratmış falan, bu, bu kadar basit denilemez bu olay. Sonra yaratmanın diğer noktası var. Yani ikinci bir yanılgı aynı zamanda burada. İşte, işte bilim ve dini şey yapıyorlar. Bilim diye bir olay yoktur. Yani bilim, yani o da bilim Rabbimizin yaratma sistemidir, o, sistematiğidir. Onun onun e, onun lisanıdır. Onun e, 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 maddeye, e, nesneye, eşyaya verdiği tabiattır. İnsan onun Rabbimizin ilmine, bilmine yaklaştığında onun onun e, sanatının derinliğini görmeye çalışır ancak. Yani bilim ve yani tamamıyla kainatta, hayatta ve insanda her yerde mutlak bir teklik var. Mutlak bir teklik var. Mutlak teklik olan Rabbimiz Allah Teala Hazretleri, onun hakimiyeti hem kendimizde hem tabiatta hem kainatta. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İnşallah tabii böyle, çünkü bunları yazmak etmek bilmem kameralara benim çekmek bir sürü zaman alacağı için böyle bir aklıma geldi. Bu tarz bir şey düşündüm. Hakkınızı helal edin. Yine bu konuda daha çok şeyler konuşup tartışmaya şey yapacağız. Aynı zamanda var ise fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazarsanız sevinirim. Ee, dediğim gibi Devrimci İslam Partimiz Allah'ın izniyle ve yardımıyla e, hayata geçmiştir. İnşallah Rabbim bu yolda bizleri hayırlı şekilde e, yürümek, milleti Rahman'a hizmet edebilmeyi, edebilmek e, şerefine nail eylesin.